Şimdi sizi El Salvador'a götürüyorum. Dünyanın en büyük, en acımasız hapishanesi olarak bilinen bir yere, CECOT'a. Gelin bu devasa deneyin içine, yani on binlerce çete üyesinin bir daha gün ışığı görmemek üzere kapatıldığı o duvarların ardına hep birlikte bakalım. Hapishanenin resmi olmayan bir sloganı var ki gerçekten tüyler ürpertici. Bu kapıdan giren bir daha canlı çıkamaz. Yani bu tek bir cümle aslında CECOT'un ne olduğunu özetliyor. Burası bir ıslah evi falan değil, burası bir son durak. Şu rakama bir bakın. 40 bin. Tam 40 bin. Bu ne demek biliyor musunuz? Resmen küçük bir şehri alıp komple beton duvarların arkasına kilitlemek demek. Bu tesis, El Salvador'un en tehlikeli suçlularını kelimenin tam anlamıyla haritadan silmek için inşa edildi. Peki, durup dururken bir ülke neden böyle devasa, böyle acımasız bir hapishane inşa etme ihtiyacı duyar? İşte bu sorunun cevabı, CECOT'un ortaya çıkmasına sebep olan o büyük krizde gizli. Yani El Salvador'un çetelerle verdiği kanlı savaşta. Şimdi göreceğiniz rakamlar öyle sıradan istatistikler değil. Bu, bir ülkenin nasıl bir cehennemden geçtiğinin kanıtı. Düşünün, zirve yaptığı yılda her 100 bin kişiden 104'ü öldürülüyor. Bu, o dönemde dünyanın en yüksek cinayet oranı demekti. Ama sonra hükümetin çetelere karşı savaş ilanıyla bir şeyler değişti ve o korkunç oran 2.4'e kadar düştü. Sokaklardaki farkı tahmin bile edemezsiniz. Geceyle gündüz gibiydi. Peki bu inanılmaz düşüş nasıl oldu? İşte arkasında eşi benzeri görülmemiş bir operasyon var. Sadece 16 ay gibi kısa bir sürede 70 binden fazla insan tutuklandı. Bu, ülkenin yetişkin nüfusunun neredeyse %2'si demek. Şimdi asıl soru şu, bu kadar insanı nereye koyacaksınız? İşte CECOT fikri tam da bu sorudan doğdu. Hadi şimdi o kalenin kapılarından içeri girelim. Unutmayın, burası sadece kaçmanın imkansız olduğu bir yer değil, kaçma hayalinin bile yasak olduğu bir yer. CECOT'un güvenlik önlemleri gerçekten de akıl alır gibi değil, sanki bir bilim kurgu filminden fırlamış. Şöyle bir hayal edin, 410 dönümlük ıssız bir arazinin ortasındasınız. Etrafınızda 9 metre yüksekliğinde duvarlar var. O duvarların üstünde 15.000 voltluk elektrikli çitler. 19 tane silahlı gözetleme kulesi, çevrede devriye gezen 600 asker. Ama bitmedi. Dış dünyayla tüm bağı koparmak için 2 kilometrelik bir alandaki bütün telefon sinyalleri kesiliyor. Yani içerisi tam anlamıyla bir kara delik. İster ziyaretçi olun, ister personel, hiç fark etmez. İçeriye adım atmak bile başlı başına bir operasyon. Yaklaşık bir saat sürüyor. Önce her şeyinizi, ama her şeyinizi bırakıyorsunuz. Sonra kemiklerinizi tarayan bir röntgenden geçiyorsunuz. Ardından tepeden tırnağa didik didik aranıyorsunuz. Ve son olarak parmak iziniz alınıp fotoğrafınız çekiliyor. O andan itibaren artık sistemdesiniz. CECOT'un kuralları geçerli.
Peki bu aşılmaz duvarların ardında o binlerce mahkum için hayat nasıl? İşte şimdi onlar için güneşin hiç doğmadığı, zamanın adeta durduğu bir gerçekliğe bakacağız. İçeri giren bir gazeteci o anı şöyle tarif ediyor. Binlerce yarı çıplak, dövmeli bedenin arasında havanın çok ağır, seslerin sürekli bir uğultu halinde olduğu bir ortam. Her an her şey olabilirmiş gibi bir gerilim. Onun deyişiyle tam bir kontrollü kaosun ortasına düşüyorsunuz. Ve bu kaosun ortasında kişisel alan diye bir kavram yok. Rakam gerçekten inanılır gibi değil. Kişi başına düşen alan sadece yarım metrekare. Yani şöyle bir düşünün, ayakta durduğunuz yerden çok az daha büyük bir alan, o alanda hareket etmek, uyumak, hatta nefes almak bile başlı başına bir mücadele. Peki o koğuşların içi nasıl? Hayal etmeye çalışın. Bir koğuşta 150'ye yakın insan kalıyor. Yaklaşık 80 kişiye sadece 2 tuvalet düşüyor ve akan su yok. Yatmak için bir şilte, hayır, o da yok. Sadece çıplak metal ranzalar ve ışıklar. O ışıklar 24 saat boyunca hiç sönmüyor. Gece mi, gündüz mü anlamanız imkansız. Ama belki de en acısı ne biliyor musunuz? Dış dünyayla tüm bağınız kopuyor. Aile ziyareti diye bir şey burada yok. Hiçbir zamanda olmayacak. Bu insanların hikayeleri aslında bütün vücutlarına yazılmış durumda. O dövmeler birer süs değil, onlar birer kimlik kartı, hatta birer sicil kaydı gibi. Mesela göğüste gördüğünüz MS ya da 13 rakamı onların Mara Salvatrucha çetesine ait olduğunu gösteriyor. 18 ise ezeli rakipleri Barrio 18 çetesinin simgesi. Ama en korkuncu belki de göz altındaki o gözyaşı dövmesi. O, işlenen bir cinayetin imzası demek. Sadece ruhları değil, bedenleri de tamamen kontrol altında. Yemek düzeni bile bu sistemin bir parçası. Menü hiç ama hiç değişmiyor. Fasulye, pilav, makarna. Her gün hepsi bu. Vücudu zinde tutacak protein, yani et, et yemek bu hapishanede sadece bir hayal. Peki tüm bu dövmelerin, bu rakamların, bu kuralların arkasındaki insanlar kim? Şimdi o duvarların ardına biraz daha yakından bakacağız. Psycho lakaplı bir MS13 lideriyle yapılmış çok nadir bir görüşmenin detaylarına ineceğiz. Karşımızdaki kişi Psycho. Hayat hikayesi oldukça karanlık. Suç dünyasına ilk adımını attığında sadece 11 yaşındaydı. 2004 yılında resmen MS13 çetesine katılıyor ve bugün arkasında tam 34 yıllık bir suç kariyeri var. Kendi itirafıyla 50'den fazla insanın canını almış. Peki neden? Neden böyle bir yolu seçmiş? Bu soruya verdiği cevap aslında El Salvador'daki binlerce gencin acı hikayesinin bir özeti gibi. Bir baba figürü arıyordum ve sonra çeteleri buldum. Sokaklarda aradığı o aile maalesef onu bir katile dönüştürmüş. Peki onca yıl süren bu sadakat, bu şiddet ona ne kazandırdı? Sonunda vardığı nokta ne oldu? Cevabı her şeyi özetleyen bir itiraf gibi kendi ağzından geliyor. Şeytan insanlara borcunu işte böyle ödüyor.
Psycho gibi on binlerce insan arka demir parmaklıklar ardında. Peki bu El Salvador'un geneli için ne anlama geliyor? Hadi şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım ve bu büyük deneyin ülkeye getirdiklerini ve götürdüklerini bir tartıya koyalım. Ve işte karşımızda inanılmaz bir ikilem var. Bir yanda sonuçlar ve sonuçlar gerçekten çarpıcı, mahalleler artık güvenli, insanlar yıllar sonra korkmadan sokağa çıkabiliyor. Bir zamanlar dünyanın en tehlikeli ülkesi olan El Salvador, bugün bölgenin en güvenli ülkelerinden biri haline geldi. Ama bir de madalyonun öbür yüzü var. Ödenen bedel. Binlerce masum insanın haksız yere hapiste olabileceği iddiaları, insan hakları ile ilgili çok ciddi endişeler ve sevdiklerinin akıbetinden habersiz, perişan olmuş aileler. Peki hükümet bu eleştirilere ne diyor? Onların cevabı bir CECOT yetkilisinin şu sözlerinde aslında çok net bir şekilde özetleniyor. Af dileyebilirler, Tanrı da onları affedebilir ama burada onca kurban için adalet yerini bulmak zorunda. Yani onlar için bu bir intikam meselesi değil, kurbanlara karşı yerine getirilmesi gereken bir sorumluluk. Sonuç olarak El Salvador'un kendisini bulduğu yer tam bir yol ayrımı ve bu durum bizi de şu temel soruyla baş başa bırakıyor. Güvenli sokaklara kavuşmak için insan haklarından ne kadar taviz verilebilir? Sizce CECOT adalet için etkili yeni bir model mi? Yoksa gelecekte çok daha büyük sorunların kapısını aralayacak tehlikeli bir örnek mi? Bu, üzerine düşünmeye değer bir soru.